Yüreklerden kovulmuşlardır. Efendim aşure gününün duasını da verelim sizinle beraber. Aşure günü nasıl bir dua yapabiliriz? Şöyle bir dua yapabiliriz. Bugün bu duayı okuyunuz. Daha doğrusu yarın. Yarından sonraki günlerde de bu duayı okuyunuz ve her gün aşure, yani Ramazan, daha doğrusu Muharrem ayının sonuna kadar efendim bu duayı okumaya devam edelim. Allah'ım, Allah'ım bu sene içerisinde, yani bu yaşadığım sene içinde günah işlediysem ve razı olmadığın ve hoşlanmadığın şeylerle meşgul olduysam beni affeyle. Allah'ım sana istiğfar ederim. Senden beni bağışlamanı dilerim. Beni bağışla. Razı olduğun amelleri işlememi nasip eyle. Umudumu senden kesme Allah'ım. Efendim bu güzel duayı da bu Muharrem ayında ve her gün yapalım bu duayı. Ve ama aşure günü, yani 10 Muharrem'de de mutlaka bu duayı yapalım. Bir daha söylüyorum, Allah'ım bu sene içerisinde günah işlediysem ve razı olmadığın ve hoşlanmadığın şeylerle meşgul olduysam beni affeyle. Allah'ım sana istiğfar ederim. Senden beni bağışlamanı dilerim. Beni bağışla, razı olduğun amelleri işlememi nasip eyle. Umudumu senden kesme Rabbim diye efendim duamızı ifade etmiş olalım.